Bastıra sokayım. Şimdi delikli duran sen benim o yarrağıma bak. Aklına hayal et böyle. O kızını götüne o yarrak giriyor. Aç iyi izle. O sik var ya. O kızının göt deliğine onu hayal et. O sikimi böyle kızının götünde görüyorsun. Girdiği zaman senin aklına ne geliyor? Delikli duran o yarrağa bak bak. O kızının göt deliğine giriyor. He? O kızının amına sürteyim o yarrağı. Ondan sonra da karının ağzına vereyim. Karının ağzına vereyim. Amına kodumunun delikli duranmış. Senin her tarafın delik deşik oldu lan. He? Zaten sesi çıkmıyor bu orospu çocuğunun. He? Ya şey orijinal dedi. Bak ben burada olmadığım zaman bu delikli duranın çoluğunu çocuğunu sik ama ben geldiğim zaman diyor ayıp oluyor. He, ben de sevmiyorum pici diyor zaten. Bunlar bir de yüz yüze geliyorlar ya. Hodri meydanda bu delikli duranın ben kaç yıl çocuğunu siktim ya. He? Kim müsaade etti? Orijinal müsaade etti. Her gün de aynı yerde çalışıyorlar. Görüşüyorlar. Bunlar nasıl bir he, orospu çocuğumuş ya. <laughs> He, delikli duran, anan sikiliyor anan. Seni bir odada bile istemiyorlar. Bu bazen var ya böyle duygu sömürü yapıyor. Gidiyor tek başına odayı açıyor. Orada bekliyor, orada ilgi bekliyor, ilgi. Yani çeti bırakmıştı. He? Karın mı evden kaçtı? Çeti bıraktım, çeti bıraktım. Senin ananı avradını doğuranını götünden sikeyim. Ben seni adam yerine koyanın amına koyayım. He? Bana yalvarıyor, bana opluk ver, onu ver, bunu ver. He? Ben gece gündüz bu odayı açık tutarım. Sanki bakkal dükkanını açık tutuyor. Kızını sikim delikli duran. O kızını var ya, o yarrağımı böyle iyi izle, o sikimi var ya, o göt deliğine sokayım böyle. Yarrağımı böyle tam dibine kadar sokayım. Ondan sonra çıkarayım öbür kızını sikeyim. Kızlarını üst üste koyup da sikeyim. He. Hatta da kepçenin üzerinde sikeyim. O pezevenk orijinalın kepçenin üzerine çıkayım. Oradan iki kızını o en yüksek tepede sikeyim, götünden aşağı atayım lan. Sen pis adamsın oğlum. Eli benim peşinden dolanıyorsun dolanıyorsun. Evinde karın sana am vermiyor. E, kadın da haklı yani, böyle tipsiz pezevenge kim am verir? Bir de bunlar aynı vardiyede çalışıyorlar. Aynı iş yerde çalışıyorlar. Delikli duranın çoluğunu çocuğunu siktirdi lan bu orijinal. He, yalan mı oğlum? Herkes burada şahit konuşuyorsun. Amına kodumun çocuğu.
O değil oğlum, değil değil amına kodumun çocuğu.
Sabri. Sabri pe, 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 pe- pezevenk senin memelerini açmış.
Real, real, real amına kodum lan, ben değil vallahi ya.
Bununla diyor Efe'yi mi emzirdin diyor.
Al bak, hatta bak burada kanıtçılar bile var, görmüyor musun oğlum?
Bak.
Yok, ben onu kızının ağzına verdim.
Onu gerçek
Kızının. He, kızının ağzına verdim.
bunu tutuyorsun var. Buna bak bunu hiçbir mi konuda amına?
Ondan sonra var ya o kızının göt deliğinden siktim. Kızının o sik o sikimi aldım. Memelerin arasına sıkıştırdım. He? Amına kodumu delikli duranı sene. Anasını siktiğiminin çocuğu.
Bu küfür yedi neredeydi? Real'dan görüştüğü arkadaşın odasındaydı. Altı ay bunun çoluğunu çocuğunu siktim. Bu küfür etmesini de beceremiyor. Amını damını mamını mamını amını damını mamını. He, bu ne biçim lan? He, bir insan iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Amına koyayım, zorlanıyor konuştuğu zaman. Zorlanıyorsun oğlum. He, seni fino köpeği gibi alıyordum, çekiyordum, sikiyordum, alıyordum, çekiyordum. Orijinalin odasında senin çoluğunu çocuğunu sikiyordum lan. He, orijinal buna müsaade ediyordu. Amına kodumun pezevenge. Sen hangi yüzden geliyorsun? Bunları nasıl sikiyorum ya? Bunları nasıl sikiyorum? Helal olsun. Bunların çoluğunu çocuğunu götünden sikeyim. O kızını var ya.
Babuş seni tebrik et, seni var ya tebrik etmeyenim ben ta anasını avradını sikeyim.
Bu bu
Seni takdir etmeyen chatçinin karısını sikeyim. Sana itaat etmeyen bu chatçilerin amına koyayım ben.
bu
Ha, bunları böyle sikeceksin abi.
bu
Bunlar namussuz babuş, namussuz.
bunlar bu, bunlar böyle. He. Bugün ben la bir girdim ha, arabada gidiyorum ya. Ben alışverişe gitmişim, kıvır zıvıra gitmişim bu. Ya Sabri bak ha burada bak beni aradılar. Sabri gel etme eyleme odaya gel. Gelmiyorum lan, gelmiyorum. Sizin ananızı sikeyim lan. Beni rahat bırakın lan. Gelmiyorum, işim var gücüm var. Ha bu orospu çocuğu delikli duran. Sen karın amına kodum am vermiyor mu lan amına kodum çocuğu? Sen orijinal odasında çocuğunu siktirdi lan. Sen hangi yüzden geliyorsun buraya? He? Sen halen orijinaldan mı korkuyorsun lan? Orospunun evladı. Amına kodumu solucan suratlı orospu çocuğu. Gel, gelmiş burada gece vardiyasında he, karısı da amına kodumu bunu çete bırakmıyor. Her gün bunlar fabrikadan çete giriyorlar. He, ben bunların görüntüsünü aslında bunların iş yerine ha, bulacağım. Duisburg o kadar büyük bir yer değil. He, bunların çalıştığı yere diyeceğim bunları takip et. Bu kepçeciden bu orospu çocuğu gece gündüz burada chatteler. İşe bakmıyorlar. Ananın yavrunu sikim delikli duran. O kızını var ya göt deliğine yarrağını böyle bastıra bastıra sokup sokup çıkarıyor. Hop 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 hop. O kızının ağzından köpükler kan patlayana kadar göt deliğinden sikeyim senin o kızını. He? Bunun kızının resmi vardı da birisi göndermişti. Amına kodumu kızı tam sikilecek çağa gelmiş. O kızını göt deliğine böyle yarrağımı sokup am, amına da parmağımı sokayım. Ha, böyle amına avuçlayayım amını. He? Lan kızını amına kodumu damadı sikemiyor mu? Damadın bence sikemiyor. Bunun bir de damadı var. He? O damadın da götünden sikeyim. Amına kodumu orospunun çocuğu, anasını siktiğim çocuğu, yavrusunu siktiğimi pezevenge. Ananı götünden siktiğiminin evladı. Senin ananı sikeyim delikli duran. Delikli durana bir hafta böyle ağır küfür etsem var ya, delikli duran gider ende sonunda bu orijinalı vurur. Çünkü o da onun çocuğunu siktiriyordu. Hı?
Bunlar nasıl bir arkadaş ya? Allah'a da çarpsın. Hodri meydanda delikli duranın çoluğunu çocuğunu gece gündüz sikiyordular. Ben, Umut, Tupac hepsi sikiyordu bunun çocuğunu. Oradan orijinalda gülücük atıyordu. Ya diyordu ben olmadığım zaman bu orospu çocuğunun anasını bile sikin. He, geldin oraya. He, odanın içine geldin. Nasıl yavraldın pezevenk? Gelip yavralmadın mı? Ya dedi orijinal sen benim çoluğuma çocuğuma mı küfür ettiriyorsun? Senin çocuğunu orijinalda sikiyor oğlum. He, bence kızınla beraber ha orijinal. Bence sen evden gittiğin zaman kızını gidip evinde sikiyor. Sana haberin yok. Haberin yok. Ya, amını damını gamını mamını mamını amını damını. Bu, bu ne biçim küfür lan? Bu nasıl bir küfür lan? Ağzında dolma mı var lan? He? Senin ananı götünden sikin delikli duran. Gel lan buraya. Gel. Oros, orospunun çocuğu. He? Seni adam edeceğim adam. Adam edeceğim. Orospunun doğurması. Amına kodumun çocuğu. Sülalesini siktiğimi pezevenge. Gelmiş burada. Amına kodumu Hodri meydanda. Real'dan gördüğü arkadaş bunu demek ki sevmiyor. He? Bota giriyordu. Ben olmadığım zaman sikin anasını diyordu. E ne oldu? Ne oldu? Gittin orijinala yalakalık yaptın. Ne olursun bana küfür ettirtme orijinal abi. He? Senin çoluğunu çocuğunu siktik oğlum. Orijinal açmadı mı odayı? Açtı. He? Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Sülalesini siktiğime pezevengi. Bu sanalda burada Edibe'nin peşinden dolanıyor. Altı yıldır, on yıldır bu Edibe'nin peşinden ayrılmıyor. Karın sana am vermiyor. Delikle duran. Karın sana am mı vermiyor? Ananın o kanserli amının içine o solucan kafanı sokup da götünden sikeyim lan. Bunları adam yerine koyuyorlar. He. Gidecek odanız yoktu lan. He. Geldiniz yanımda sığındınız. He. Geldiniz oğlum yanımda sığınmadınız mı? Herkes bunu görüyor. Bugün gelmiş ben odaya çağır. Gelmiyorum dedim oğlum. Suat burada amına kodumu gitmiş dünyayı arıyor. Zoruna mı gitti? He? Oğlum Cumhurbaşkanı ara, ne bileyim Hollanda'daki o Prens Alexander'ı ara amına kodumu. He? Almanya'daki Başbakan Merkel midir, Ertel midir onu ara. Ananı götünden sikerim sen ha. He? Zeyno'da eşi.
Domuz gazlıyor Duran'ı. Do- domuz gazlıyor, domuz gazlıyor Duran'ı. Sabri.
He. A, domuz mu? Gül yüzlü mü? Gül yüzlü mü? Zaten Allah dergahından atmış kadın. Burada bekle. Bu bakire ölecek. Amına kodumu orospusu. Sabri, minnoşum. Bir tek seninle görüşürüm. <laughs> Ulan domuz oğlu domuz, ben seninle hiç görüşür müyüm ya? Seni o var ya İzmir'den bile atacaklar. Poğaça fırınları kapattırdın. Amına kodumun domuzu seni. He, senin o ölmüş ananı kemiklerini sikeyim. Ölmüş babanın kemiklerini sikeyim. He? Zaten kardeşlerin seninle konuşmuyor. Teyzen seninle konuşmuyor. Herkes senden uzak duruyor. Ailesi bundan uzak duruyor. Onun için bu kaçtı gitti, İzmir'e kaçtı gitti. Ucuz bir yerde oturuyor. Ta İzmir'in dışarısında köyde oturuyor. He. Sen gidi domuz, bir de Avrupa'ya gelecekmiş de he, zengin koca bulacakmış da ne bileyim ne bulacakmış da ananı sikim senin domuz. He. Amına kodumun domuzu seni. He, senin teyzeni aradılar, onu aradılar. Geldin bana ağladın. Ağlamadın. He? Sabri bunları durdur. Neyi durduracağım amına koyayım? He? E, girme. Girdiğin zaman ailen aranırsa bana ne oğlum? He? Bana ne? He? Orospu çocuğu domuz seni. Seni bir iş yeri bile almıyor. He? İş aramaya gidiyor. Bunun tipini görünce e, patron alır mı bunu ya? He? Bir domuzu nasıl çalıştıracak?
Bak, bak, Sabri her şeyi da bu orospu çocuğu Şenol'a oluyor. Diyor ki Duran'a ManyCam'den aç, ManyCam programından aç, daha net gösteriyor diyor. Bunun da anasını sana ne oluyor lan?
Şenol mu? Şenol <laughs> Şenol bot ya. Yani Şenol amına koyayım Amerika.
Sen bunları koruyordun. Ah Sabri, sen bu orospu çocuklarına çok sahip ya.
Ya ben nereden bileyim Beste? Şimdi bak beni sinir etme. Geliyordular yanımda takılıyordular.
Bak beni deni beni. Ya bak bak bu orospu çocukları e, soft açıyor, hepsi orada dinliyor, seyrediyor. Ya nasıl insansınız ya? Allah sizin belanızı versin lan. Ulan Edibe, ulan Sonya, ulan siz Sabri sizi az mı korudu be? Ulan Şenol. Bir Allah belanızı versin.
Ya şimdi var ya bunları ben odaya çağırmadım. Kendileri geldi. Ha? E gittim ben ne bileyim oraya takıldım, onlar geldi. Buraya Beste'nin odasına gittim, oraya geldiler. Oraya gittim, oraya geldiler. Ben onları o sizi çağırmıyorum ki. Kendileri geliyor. He? Sohbet ettikleri mi var? Orada ölü gibi duruyorlar. Bot gibi duruyorlar. Amına kodumunu orospunun çocuğu. Bak bilgilerim benim elimde. Türkiye'deki aileni de bulurum. Sen sanma ben bulamam. Bak sen bak başına ne gelecek. Bundan sonra senin aileni de ararlar. Arasınlar. Her şey çıktı ortaya. Pala da giremezsin bu saatten sonra. Orospu çocuğu. Amına kodumu çocuğu. Ben diyor Sabri sana abi diyorum, sen bana, biz birbirimizden küfür. Daha dün aradı, dün dün. Bak ben numarasını bile at, atıyorum. Hangi numaranı aradığını atıyorum.
Yavralıyordun. Orospunun çocuğu. İstersen odayı kapatayım diyordun. E o dedim. Ben, bana küfür falan işlemez ki. E ben yıllardır burada e, yani küfürleşiyorum. E, bu delikli duran gidecek odası bulunmadı. Attılar bunu. Yavraldı yanınızda chat yapayım. Ama dedim nasıl olacak bu orijinal senin çoluğunu çocuğunu siktiriyor. <laughs> Hodri meydanda. He?
Şey diyor ki
Orospunun evladı. He.
Hollanda bana yakın diyor.
Siktiriyordu.
Venlo'dan girerim diyor. Venlo'dan. Venlo sınırı mı var Sabri? Bu Duisburg tarafından. Venlo.
Venlo bana uzak lan. Oğlum Oberhausen'dan girsene orospunun çocuğu. Ben sana tarif ettim. Vallahi konum attım ya. Allah Kur'an çarpsın konum attım lan bu orospu çocuğuna. Yani amına kodumu solucan suratlı orospu çocuğu.
<laughs> Venlo bana uzak diyor. Oberhausen'dan girsene lan.
Orospu çocuğu Oberhausen'dan girsin. He, he, ne Venlo, Venlo öbür tarafa düşüyor. Amına kodumun çocuğu. Bak sana yolu da tarif ediyorum.
Bana, banımı açsın diyor. Banımı açsın diyor. <laughs> Salak.
Ne açsın? He?
Banımı açsın diyor.
Neyi açayım?
Gelip tarayacağım diyor. Taramalı tüfekle tarayacakmış seni.
Ya onun anasını avradını sikeyim ya. He, boş adam. Açık gel oğlum, konum atmadımsa anamı siksinler. He, konum attım. Ha, şimdi olduğum yerin konumunu attım. Dur bakayım orospu çocuğu. He, amına kodumun çocuğu. Ha, konum atmadım ben sana şimdi. He? Yoksa konumu şimdi profile profil <laughs> banlıymışım. Ananı yavrunu siktiğimin evladı. He. Al sana konum atmadım mı? Kahpenin çocuğu. Delikli duranmış. Amını damını gamını mamını bu, bu ne diyor dedim lan. Bu ne amına koyuyor. Telefonun yatağın üzerine atıyordum, çıkıyordum gidiyordum ya. Bunu mu dinleyeceğim diyordum ya. Arkadan bir de ses kaydı pa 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 tuk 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 ha diyor, savaş açmış sanki. Lan oğlum burası chat chat. Burası sanal. Ananı yavrunu sikim. İki kelimeyi bir araya getiremiyorsun. Hamsi kafalı orospu çocuğa bir suratına bak. He, meymenet yok lan senin suratında. He, hiçbir şey de yakışmaz bir, bir insana. Bıyık bırakıyor amına koyayım, top sakal bırakıyor. O bıyığına sikim sürtüp de o top sakalına boşalayım lan ben seni. He, top sakalına boşalayım. Orospunun çıkartması. Fabrikada uğrunu sikeyim. Senin o kızlarını var ya, birisini amından sikeyim, birisinden sikeyim. Deli Duran abi. He? İkisini de göt deliğine bir yarrağımı sokayım, üst üste koyup da sikeyim. Gözünün önünde sikeyim. Ama benim orijinala ben yine de sağ ol diyorum orijinal. Kutluyorum seni. Senin odanda delikli duranın çocuğunu sikiyordum ya. <laughs> He, Odri meydanı boyuyordun. Delikli duranın çoluğunu çocuğunu siktiriyordun. Şimdi ne oldu delikli duran? He?
Sabri ne diyor biliyor musun?
Nasıl, nasıl yavrulasın?
Venlo'dan gireceğim, Efe'yi kaçıracağım diyor. Gelip kurtarsın diyor. Sike sike kurtarmaya gelecek diyor.
He, al Efe yarın ha, Almanya'da ben kamerayı açıyorum. Al, e, Efe'yi havalanına bırakıyorum. Ha, çık gel. Orospu çocuğu delikli duranı seni. Senin o iş yerde gelirim. O kepçene var ya, ikinizin de amına koyayım üzerinden geçerim lan. He. O orijinal var ya, helal olsun lan orijinal. Bu delikli duranın çoluğunu çocuğuna he, siktiriyordun ya. Bir de akşamleyin yüz yüze bakıyordunuz. <laughs> Ulan siz nasıl bir orospu çocuğu musunuz lan? Siz nasıl bir orospu çocuğu musunuz lan? Amına kodumun çocuğu. Ne? Bunlar bir de realdan arkadaş, aynı iş yerde çalışıyorlar. Orijinal demek ki bu orospu çocuğundan gıcık kapıyor. Geldi odayı açtı, delikli duranın var ya, çoluğunu çocuğunu siktik orada. Gece gündüz siktik. Vallahi gece gündüz siktik. Yalan mı? He? Doğru değil mi orospunun çocuğu? Sikmedik mi? Siktik. Herkes de buna şahitlik yaptı. Yapmadı mı? Yapmadı. Sen bir orospu çocuğusun. Sen de eğer varsa o adamla konuşmazdın. O adama selam vermezdin. Burası sanal değil. Siz çünkü yüz yüze geliyorsunuz. Gittin Hodri meydanda delikli dur. Sülalesini siktirdin lan orijinal. He, bu senden korkuyor be. Ha, iyi korkutmuşsun bu orospu çocuğunu. <laughs> Yarın bugün birbirlerini vururlarsa hiç şaşmayın. He, İnşallah da birbirlerini vururlar. Ben olsaydım vururdum vallahi. Delikli duran sen dibindeki adamı vuramadın. Siktirdi lan odasında. Sen gelip beni mi vuracaksın? Hadi çık gel. He, orospunun çıkartması. Ananın yavrunu siktiğimin çocuğu. Lan gözünün önünde. He, akşam yüz yüze geliyorsun. Gündüz senin çoluğunu, çocuğunu, karını, aileni, ananı herkesi siktiriyordu orijinal abimiz odasında. He, iyi korkutmuş seni. Sen köpek gibi orijinaldan korkuyorsun. Aferin lan orijinal. Orospu çocuğunu iyi siktiriyordun. Gerçekten de acayip siktiriyordun. Seni gidi orospu çocuğu delikli duran. Oğlum bak yarın da biraz rahat edeceksin ama o, o cumartesi günü ben ondan sonra boştayım. Daha odayı da açamazsınız. He. Tolga, bunları odadan kovdun <laughs> kovdun kovmadınsa bak senin aileni yavaş yavaş Diyarbakır'da buluyorum. Bak bana atıyorlar. He. Aileni ararlarsa ben karışmam. Ben karışmam ama sikilirsin. Rezil olursun. Ha, yarın bugün evindeki karıya kadar ulaşırlarsa ha, sen bilirsin. Bizim için hava hoş. Bu delikli durandan ben ket yapmadım ki. Kendisi geldi bizim odamıza. Kendisi geldi. Oradan atıldı, öbür taraftan atıldı. Böyle saçma sapan bir tane profil koymuş. Bella bu, ne bileyim, bu resim o. Biz öyle şeylerle uğraşmıyoruz oğlum. Ben soft açtığımı gördünüz mü hiç? Ya ben soft bile açmıyorum. Var o kadar soft gönderdi. Vallahi hepsini sildim ya. Bana ne lan onun amından, onun sikinden, onun götünden.
Ama bunlar benim yarrağıma var ya öyle bayılıyorlar ki. Bence delikli Duran var ya o sikime geceliğin bakıp he, götünü parmaklıyor. Amına kodumun çocuğu. Orospunun çocuğu. He, ananı götünden siktiğimin evladı.
Sabri.
He.
<clears throat> Sabri. Şunu kime tıklayıp da bir ad yap, sana bir resim göndereceğim. Bak bakalım buna gücün yetecek mi? Deli Duran'ın resmini göndereceğim sana bir tane. Bak bakalım dişine göre mi yetecek mi? Bir tıkla ad yap.
Ben bu orospu çocuğunu gördüm ya. Dur, dur ben özelime yo hatta ben şey bu durmadan şey bu orijinal invite çekiyordu. Invite çekiyordu. Dur ipneyi listeden atayım. Durmadan odaya çekiyor. Amına kodum çocuğu. Ulan özel öz, e, özelimi açınca bu hemen hemen.